Selamlar sevgili arkadaşlar. 2024'ün son katlama videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hala katılmadıysanız 8000 dolar değerinde 6 tane bıçak çekilişi yapıyorum. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Eğer bu çekilişe katılmak istiyorsanız videonun açıklama kısmına iki çekilişimin de linkini bırakıyorum. FBB kodumu kullanarak bakiye yatırdığınızda hem bu çekilişlerime katılmış oluyorsunuz hem de yatırdığınız bakiyeye ekstra %20 bonus geliyor. Normalde FBB kodum sizlere %10 bonus veriyordu ama ocağın 6'sına kadar arkadaşlar %20 bonus vermeye devam edecek. Diyelim ki 200 dolar bakiye yatırdınız. Siteye 240 dolar bakiye gelecek. Hem çekilişlerime katılmış olacaksınız hem de ekstra 40 dolar geleceği için daha fazla kasa açıp daha fazla katlama şansına erişeceksiniz. Hemen gelin beyler, güzel bir kasa savaşıyla başlayalım. Çekiliş linki açıklama kısmında var. Şöyle beyler borç modunda gireceğiz. 1000 dolar vermeyelim. Şöyle gidelim 2800 dolar verelim. 3 vs 3 modunda ilk kasa savaşımızı başlatalım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Şimdi beyler kazanmamız için XANTARES gelmiş yanımıza. Harika. Karşıda da Calyx var ama biz bence daha güçlüyüz kardeşim. Hadi bakalım. İlk kasalardan çıkardığımız sistemler maalesef kasa parasını bile kurtarmıyor dostlar. İkinci kasayla devam edelim. Zınk yani yine kurtarmıyor tabii ki de. Acilen güzel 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 şeyler lazım abi. Çok kötü itemler çıktı şu ana kadar. Karşıya iki tane eldiven geldi. İkisi de 2400 dolar. Bir anda sıçtık beyler. Gerçekten böyle beklemiyordum. Hadi oğlum. Bak şu ruby değil de başka bir bıçağın rubisi gelse çok tatlı olurdu. Aramızda 4000 dolar fark var. Bu 4000 doları kapatabilecek miyiz diyecekken karşımızdakiler bir 4000 dolar daha item çıkardı. Böylelikle fark ulaşılmaz bir seviyeye yaklaştı diyebilirim beyler. 7000 dolar fark var aramızda. Yani buradan kelebek emerald çıkardığımız senaryoda inanılmaz bir öne geçeriz ama o da çok zor tabii ki. Hadi abicim son 3 kasa bence hala kazanabiliriz lan. Hadi oğlum son şanslı videomuz olsun bu lan. 2024 senesinin 3000 dolara kadar indirdik farkı. Hala kazanabiliriz. Zınk. Olmadı. Son bir kasa kaldı abi. Hadi lan. Hop dedik. Maalesef bu kasa savaşını kazanamadık arkadaşlar. Bu arada şu anda Keydrop'ta yeni yıla özel her dakikada çekiliş yapıyorlar dostlar. Görmüş olduğunuz gibi bunlara event puanlarınızla katılabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar event puanı basabiliyorsunuz dostlar. Haberiniz olsun. Mesela 100 puanla katılabiliyorsunuz. 1 puanla katılabiliyorsunuz. Ben şimdi 100 ticket puanı vereceğim. Görmüş olduğunuz gibi burada ekleniyor bize. Aynı şekilde bir kez daha katılabiliyor muyum? Bir kez daha katılabiliyorum. Bakalım kim kazanacak? 30 saniye sonra buraya döneriz. Ama biz bir kasa savaşımızı açalım, bekleyelim abi. Joker modunda aynı kasa savaşının daha pahalısını açacağım. Yüksekten düşüğe diye seçtik. Emerald Joker kasasını açmayalım. Bu zaten normal Joker kasası. Şöyle abi 7 tane koyduk kasamızdan. Borç modunu seçiyoruz. 2200 dolarla katılacağız ama hemen gidelim Christmas Gift'e tıklayalım. Buradan her dakika 1 dolarlık item veriyorlar arkadaşlar. Sizler de mutlaka katılın. Buradan bedava item katlama şansınız mevcut. 8 saniye kaldı. Bakalım kim kazanacak. Bir tane daha 100 puan bastım lan.
O kadar fazla puan bastım ki kazanma şansım var bence bayağı bir. Hadi bakalım kim kazanıyor? Kazanamadık abi. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bir puanla bile katılabiliyorsunuz. FBB kodumla bakiye yatırdığınızda zaten kasa açtığınızda etkinlik puanlarınız birikiyor. Şimdi gelin kendi kasa savaşımızı başlatalım abi. 3 kişilik açtık. İnşallah kazanan ben olurum çünkü az önce bayağı bir zarar ettik. Bu kasa savaşını kazanırsak ama verdiğimiz paranın 3 katını alacağımız için bir anda kâra bile geçebiliriz. İlk kasamızdan kötü bir item çıkardık. Kasanın fiyatı 3300 dolar olduğu için acilen pahalı itemler lazım bize. Mesela ortadaki botun çıkardığı gibi. Hadi oğlum. Üçüncü kasa yine Black Pearl geldi ama maalesef beklemediğimiz itemlerin Black Pearl'ü çıkıyor. Bu bizi katlatmaz. Devam kardeşim. Eyvah, Talon Ruby çıkardı ortadaki bot. Bir anda hayatımızı sikti diyebilirim dostlar. Özür dileyerekten. Son 3 kasa kaldı. Yine aynısından çıkardı. Evet, bir kasa savaşını daha galiba lose ile kapatacağız. Son 2 kasa. İşte bu Dragon Lore 15.000 dolar. Ah be abi, Factory New gelmedi ya. Son bir kasa. Hadi oğlum. Lütfen. Lütfen. Kazanamadık. Kazansak ama harbiden 3 katını alırdık beyler. Şimdi bir tane daha kasa savaşı yapacağız. Madem şu ana kadar katlayamadık abi, adam gibi kazanabileceğim bir kasa savaşı yapacağım. CS2 oynayan herkesin bilmesi gereken efsane bir site göstereceğim şimdi sizlere. PreSwap sitesinde arkadaşlar beğenmediğiniz CS itemlerinizi hem takaslayabiliyorsunuz, hem item satabiliyorsunuz, hem de beğendiğiniz herhangi bir itemi satın alabiliyorsunuz. Sağ üstteki bonus bölümüne tıklayıp buradan FBB kodumu kullandığınızda ise %35 bonus kazanıyorsunuz. Diyelim ki 100 dolar bakiye yatırıp item almak istiyorsunuz. Siteye 135 dolar geliyor ve ekstra 35 dolarla istediğiniz itemi alabiliyorsunuz. Mesela 1000 dolar yatırdınız. 1000 dolara 1350 dolarlık bir item alabiliyorsunuz. Soldan kolay ve güvenilir bir şekilde bakiye yatıracağınız her seçenek mevcut. FBB kodumu PreSwap'te kullanmayı unutmayın. Linki açıklama kısmında var. Talon Joker'i geçiyorum. Bunu da geçiyorum. Bunlar çok pahalı kasa savaşları. Emerald Joker kasasından beyler 9 tane koyuyorum. Yine borç modunda katılacağız. 2000 dolarımızı vereceğiz. 3 kişilik kasa savaşımızı başlatacağız. Bakalım bu sefer kazanabilecek miyiz? Karşımızda XANTARES var. Buradan kelebek Emerald çıkarmamız gerekiyor katlamamız için. Hadi oğlum. İlk kasadan 2400 dolar eldiven aldık. Yani kasa parasıyla neredeyse denk. O yüzden sıkıntı yok. İkinci kasamız Karambit Fade çıkardı Foxy. Bir anda öne geçti. Üçüncü kasayla devam ediyoruz. Derken 4000 dolarlık bir bıçak da biz çıkardık. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Dördüncü kasa. Kelebek Emerald istiyorum senden. 20.000 dolar fiyatı var arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Beşinci kasayla devam.
Yapma. Bak iki bot da aynı bıçaktan çıkardı geçti bize abi. Şu anda bizim için çok kötü gidiyor bu kasa savaşı. Hadi be, işte bu kadar. Kelebek Emerald abi. Bu kadar basit lan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz şu anda. Cidden efsane bir katlama oldu son videomuz. Hadi abi. Yapma. Yapma, hayat bitti beyler. Hayat bitti. İnanamıyorum sana XANTARES. Sana inanamıyorum XANTARES. İki tane çıkardı. Böyle bir katlama yok beyler. Kazansaydık belki 5-6 katını alacaktık. Yani 10-12 bin dolar falan alabilirdik buradan ama yapacak bir şey yok. Kaybettik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Keydrop'ta FBB kodumu kullanmayı unutmayın. Hepinize bol şans.